Ben çok kötüyüm.
Ayla neyin var ya? Ayla dur. Ayla neyin var? İyi misin Ayla? Ayla aç gözlerini Ayla. Ayla aç gözlerini Ayla. Ayla.
Ah be kızım ya, ah be kızım ya. Sen ne diye aramazsın ki bizi?
Ya aradım. Ya Murat'ı aradım kaç kere. Ama bir türlü ulaşamadım ki.
Ya şarjım bitmişti baba. Telefonum kapalıydı.
Ya senin hamile karın var. Ne demek şarjım bitmişti? Ya temkinli olmayan adamdan baba olur mu ya?
Veysel uğraşmış çocukla.
Ya o kadar çok korktum ki. Ya Allah korusun. Yani çok kötü bir şey de olabilirdi sonuçta.
Bak, duy, duy. Bak evladının anası nasıl da böyle telaş etmiş. Ayıp ya, ayıp ya. Adam olmadan baba olmaya kalkınca böyle olur işte.
Veysel.
Bırak Tülay abla bırak. Konuşsun babam. Yani çok enteresandır ama ilk defa haklı. Ayla, ben gerçekten çok çok özür dilerim. Bundan sonra söz veriyorum daha temkinli olacağım.